Bir sigara uzattı sana. Sen de aldın yaktın. Dedim Saliha'ya bak. Sigara mı içiyor? Ben de yaktım bir sigara. Çöktüm duvarın dibine. Baktım sana. Uzun uzun. İçtik sigaraları. Sen atınca ben de söndürdüm. Siz okula döndünüz geri. Ben de doğru otogara. İlk arabayla da döndüm. O gün de bıraktım sigarayı.
Niye?
O sigaranın üstüne sigara içilmez diye. Bir de ağzıma koymadım. Senden başladıydım. Senden bıraktım.
Bu tepe, kumlu tepe, nenni de yarim nenni. Su gelir sere serpe, eski de.